Merhabalar, Uzaktan Çalışma Yazılımları e, serimizin son videosuna hoş geldiniz. Bu videoda ele alacağımız temel başlıklar ortak çalışma yazılımları olacak. Gördüğünüz üzere uzun bir listemiz var. Dilerseniz hızlıca başlayalım. Bahsedeceğim ilk yazılım Atlassian'ın Confluence ürünü. Dokümantasyon anlamında oldukça başarılı bir ürün. Daha önce zaten Jira'dan bahsetmiştik. Proje yönetiminin herhalde dünyada en yaygın kullanılan ürünü diyebiliriz. Confluence da aslında başta Jira olmak üzere Atlassian ailesinin e, dokümantasyon anlamında tamamlayıcı ürünü. E, Jira ile birlikte çok iyi entegre olabiliyor. Aslında e, zaten hani Atlassian'ın vurguladığı e, bütün ürünleri kendi içinde uyum içinde çalışabiliyor ve ayrıca e, bu Confluence'un diğer birçok e, ürünle entegrasyon desteği var. E, bununla birlikte eklenti desteği çok e, iyi durumda. Zaten Atlassian'ın Marketplace'i başlı başına eklenti anlamında oldukça doyurucu. Confluence da bundan ziyadesiyle faydalanıyor. E, Confluence'da dokümantasyon anlamında ortak çalışma mevcut. E, aynı aynı anda bir dokümanı birden fazla kişi e, düzenleyebiliyor ve bunu çok güzel yönetiyor. Bu anlamda çok başarılı. Ve diğer bir özelliği de içinde birçok hazır şablon geliyor. Oluşturacağınız dokümanların formatına göre bu şablonları kullanabiliyorsunuz. Bu da size kolaylık sağlıyor. Bu anlamda Confluence oldukça hoş bir ürün. Ee, ve daha önce Jira kısmında bahsederken söylediğim gibi Atlassian Confluence'da da e, bulutta on kullanıcıya kadar ücretsiz bu hizmeti sunuyor. E, dolayısıyla on kullanıcılık, maksimum on kullanıcıya kadar e, bu e, Confluence'u bulut tabanlı ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Tabii buradaki özellikleri bakmanız lazım. Bazılarını e, kısıtlayabiliyor vesaire. E, ya da kendim host edeceğim diyorsanız e, yine on dolar e, ödeyerek on kullanıcılık bir lisans alıp bunu kullanabiliyorsunuz. Hani ben genelde bu seride hep açık kaynak yazılımlardan bahsettim ama burada belki tek sayılı şeylerden birisi, özel durumlardan Jira ve Confluence'dur. Bu alanda gerçekten hani bu alanı ilerleten ticari çözümler diyebiliriz. Bu alanın gelişmesine katkı sağlayan. O yüzden bunlardan da bahsetmek istedim. Alternatiflerinden devam edersek aslında ilk karşımıza çıkan MediaWiki. MediaWiki e, bildiğimiz Wikipedia'nın e, aslında altyapısı. E, Bunu açık kaynak olarak sunuyor e, MediaWiki e, kurulumu, e, kuruluşu diyelim. E, Dolayısıyla Wikipedia benzeri, onun aynısı bir altyapıyı kendiniz de açık kaynak olarak kurabiliyorsunuz. E, Bu da yine bir diğer güzel alternatif ve oldukça dünyaca herhalde en yaygın kullanılan budur. E, sadece Wikipedia'nın yaygınlığı bile bu anlamda yeterli olur. Buna bir diğer alternatif olabilecek çözüm dokuWiki. Bu da yine benzer şekilde dokümantasyon için kullanabileceğiniz ya da belli notlar, belli formatta notlar alabileceğiniz bir çözüm. Bunu da belki not etmekte fayda var. Hızlıca geçiyorum. Buna alternatif olabilecek bir başka Yazılım da XWiki. E, XWiki de kendisini özellikle Confluence ve MediaWiki'ye rakip olarak gösteriyor ve burada farklarından bahsediyor. Burada detaylıca değinmeyeceğim ama e, yine XWiki'yi de e, birçok yerde kullanılıyor e, ve XWiki'yi de yine hem cloud'da kullanabiliyorsunuz hem de kendiniz açık kaynak indirip kurabiliyorsunuz. Bu anlamda dokümantasyon için benim aslında bahsedeceğim dört temel yazılım bu. E, bunun dışında devam ettiğimizde bir diğer başlık aslında forumlar. E, ortak bilgi paylaşımı, e, belli soru cevap listesinin oluşturulması gibi konularda e, forumlar aslında sosyal medya dediğimiz kavramın dünya, herhalde internet ortamında en eski, iki binli yılların e, başında herhalde internetle e, daha yaygınlaşmasıyla beraber forumlar çok yaygındı ki ilk herhalde bu konu forum olduğunda P H P B B'den bahsetmemek olmaz. Ben de çok fazla belki yirmi yıl önce iki binlerin başında iki bin iki bin beş arası özellikle lise ve üniversite yıllarında çok fazla böyle forum kurmuştum. Ee, dışarı açmasak bile en azından kendi aramızda arkadaşlarla böyle kurup siliyorduk. Ee, denemek için vesaire. Birkaç hatta domain bile almıştık o zaman lise yıllarında, e, böyle bir şey yaparken. P H P B B de oradan çok eskidir. Hatta, e, bununla birlikte V, vBulletin de çok yaygındır ama vBulletin lisanslı olduğu için onu buraya eklemedim. Ve P H P B B hala geliştirilen bir forum, e, altyapısı olduğu için, e, buraya eklemek istedim. E, bu da oldukça güzeldir. Çok sade bir yapısı var. Kendilerinin bir basit, e, şuradan try our demo dediğinizde görebileceğiniz basit bir arayüzleri var. Belli forum başlıkları oluşturuyorsunuz. K-, her bir forum altında, e, istediğiniz, e, başlığı açıp yeni başlık oluştur deyip, e, bir, e, burada yazışma başlatabiliyorsunuz. Bir paylaşım yapabiliyorsunuz. Bu anlamda, e, bu işin klasiklerinden aslında P H P B B. Bununla, buna değinmek gerekiyordu. E, bunun biraz daha günümüze uyarlanmış modern halinden aslında bahsedersek burada Discourse bu anlamda herhalde hem arayüzüyle hem de, e, bu işe biraz daha yaklaşımıyla, e, kendinden bahsettiriyor. E, burada tabii hem, e, bunun yine, e, bir hosted sürümünü, e, satın alabilirsiniz bulut tabanlı ya da, e, ücretsiz, e, açık kaynak community sürümünü sunucunuza kurabilirsiniz. E, bir yine demo arayüzleri var. E, şuradan demoya tıklayarak ulaşabildiğiniz bu arayüze gittiğinizde aslında yine burada, e, çok basit bir soru cevap şeklinde yine bir forum yapısına benzer daha modern görünümlü belli etiketleri oluşturabildiğiniz yine belli kategorilere ayrılmış başlıkların olduğu, e, bir, e, forum altyapısı, e, ya da ortak paylaşım altyapısı kurabilirsiniz. Bu da özellikle gerek kurum içi bilgi paylaşımında gerek müşterilerin soruları olduğunda soru cevap verilmesi istendiğinde daha böyle, e, ilk başta bahsettiğimiz Confluence ve benzeri, e, yapıların O daha soğuk e, ve sabit görünen e, yapısı yerine biraz daha sanki etkileşimi arttıran bir yapısıyla da tercih edilebilir e, diye düşünüyorum. Bu da e, hoş bir alternatif olarak duruyor. E, bir diğer konuya geçersek, Etherpad de yine benim için oldukça mazisi olan eski bir, yine on yıl önce belki on, on yıldan beri herhalde Etherpad hayatımda vardır. Gerek kendi lokal kurduğumda gerek anlık olarak böyle kurup kullanıp sildiğimiz, özellikle proje yazarken vesaire çok kullanışlı olabiliyor. Belli bir doküman üzerinde ortak bir şekilde çalışmanızı sağlayan bir yazılım. Aynı doküman üzerinde kaç kişi varsa o anda hepsi de anlık olarak dokümanı değiştirebiliyor ve her değiştiren diğerini görebiliyor. E, Açık kaynak kurabileceğiniz e, oldukça kullanışlı güzel bir yazılım. Bir diğer özelliği çok plugin desteği var. E, fakat biraz zayıf. İşte örneğin gördüğünüz gibi copy paste images diyor ama vesaire, bu hani böyle bir güzel dokümante edilmiş çok fazla bir şey yok. E, bu pluginlerin içinden kendiniz keşfedip ne işime yarar yaramaz diye bakmanız lazım. O anlamda çok primitif bir şey. Birçok plugin desteği var ama üzerine biraz araştırmak gerekiyor. Bir diğer güzel özelliği de dünya üzerinde çok fazla hazır kurulu Etherpad instance'ları var. Bunu gönüllü olarak yapabiliyorlar. Ücretsiz yapılanları var. Dolayısıyla bunlardan birini kullanmayı tercih edebiliyorsunuz. Örneğin e, Wikimedia'nın bir tane ücretsiz Etherpad instance'ı var. Buna gittiğinizde sizi karşılıyor. Ben buraya e, herhangi bir isim verdiğimde ve bu e, bana bir böyle Etherpad ortamı oluştur dediğimde e, bu sayfayı bana yüklüyor. Fakat burada sorun şu. Bu sizin e, spesifik U R L'iniz. Bunu bilen herkes e, artık bu şeye girebilir hale geliyor. E, buradaki Etherpad e, ortamına girebilir hale geliyor. Dolayısıyla public instance'ların böyle bir sorunu var. E, o yüzden eğer bunu kullanmayı düşünürseniz buraya yazdığınız her şeyin iyi, e, hani, e, bir şekilde silinmeyeceğinden emin olun. Çünkü bunu bir şekilde silseniz bile burada yazılanları, hani ben sayfa oluşturdum, içeriğini yazdım sonra sildim diyebilirsiniz. Fakat buradan geçmişe gittiğinizde geriye dönük yapılan bütün değişiklikleri görebiliyorsunuz. Ee, bu da aslında şey, e, şu bu zamanı geriye çekip e, silinen bütün dokümanları, de, yapılan değişiklikleri görebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu noktada e, Etherpad instance'ını kullanırken dikkatli olmakta fayda var. En iyisi kendi e, kurulumunuzu yapıp onu kullanmak. Bir diğer Etherpad alternatifi de aslında CryptPad. E, Etherpad'e alternatif olabilecek birçok farklı yazılım var. Bunların içinden dikkatimi çeken özellikle CryptPad oldu. E, CryptPad bunu şifreli yaptığını, yani yazışmaların bütün paylaştığınız dokümanı istemci tarafında tarayıcı içinde şifrelediğini e, ve ondan sonra sunucuya yüklediğini söylüyor. Ve bunu yaparken de ChainPad e, adında bir e, altyapı kullandığını söylüyor. ChainPad'e baktığımızda ise aslında blockchain tabanlı bir e, altyapı olduğunu iddia ediyor. Ve oldukça da uzun ve detaylı bir e, açıklaması var. Muhtemelen üzerine çalışılmış bir şey. Ben de bunu araştırırken fark ettim ama henüz incelemedim. O yüzden oldukça ilginç duruyor, incelemeye değer duruyor. E, ve kendi e, CryptPad'lerini kurdukları bir tane e, online e, olarak e, host ettikleri bir official instance'ları var. E, bu arada CryptPad e, firması bir biraz önce bahsettiğimiz XWiki firması tarafından geliştirilen bir proje yine. Dolayısıyla e, aynı e, altyapıya, e, aynı e, XWiki firması geliştiriyor CryptPad'i de. Ve sadece düz doküman barındırmak yerine e, metin, kod, sunum, anket, Kanban projesi ve whiteboard gibi çok farklı şekillerde e, size çözümler sunuyorlar. Bu açıdan da XPad, e, pardon, CryptPad e, oldukça e, hem çeşitli çözüm sunan e, hem de değişik bir alternatif olarak karşımıza çıkıyor. Ortak doküman düzenleme yazılımlarına bahsetmişken değinebileceğimiz bir diğer yazılım da OnlyOffice yazılımı. E, aslında uygulama içinde baktığımızda kendilerini biraz Microsoft Office ve Google Docs alternatifi olarak konumlandırmış durumdalar. Hem açık kaynaklı hem de Enterprise ve bulut tabanlı çözümleri mevcut. Ee, şu sayfa üzerinden örnek verirsek kendilerini biraz e, Office'le kıyasladıklarında vurguladıkları bazı noktalar var. Öncelikle bütün Office dosyalarını Word, Excel, PowerPoint e, desteklediklerini söylüyorlar. Bu e, güzel bir şey. Doğrudan o dokümanları çevirmeden burada kullanabiliyorsunuz. Yine kendiniz barındırabiliyor ve açık kaynaklı olarak e, sunulmuş durumda yazılım. E, çeşitli özellikler sunuyor. Farklı e, entegrasyon e, destekleri var. Hem mobil hem masaüstü e, uygulama desteği var. Aynı zamanda web tabanlı olarak da çalışabildiği belirtilmiş. Farklı sürümlerin kıyaslaması var. Bunu incelediğimde e, Community Edition'ın e, ücretsiz olanının e, işte en fazla anlık yirmi kullanıcıya kadar e, yirmi kullanıcıya kadar, e, yirmi bağlantıya kadar yirmi kullanıcıyla kullanılabildiği, tek bir sunucu üzerinde kurulabildiği, e, tabi support'u genelde kısıtlı oluyor. Destek kısıtlı oluyor Community Edition'larda ya da sadece forumlarda vesaire soru sorabiliyorsunuz. E, ama e, temel özellikler olarak baktığınızda birçok özelliğin e, diğer e, sürümlerde hepsinde e, kısılmadığını görüyorsunuz Community Edition'da. Bu da güzel bir şey. E, tek kısıt e, kullanıcı sayısı. E, bu da e, özellikle küçük e, boyutlu projelerde ya da küçük ekiplerde e, daha kullanışlı olacaktır. Bu anlamda değerlendirilebilir.
E, farklı sunucu kurulum destekleri var. Windows, Linux doğrudan DigitalOcean üzerine deploy edebiliyorsunuz. Çeşitli Linux sunucu kurulum paketleri var. E, ve hazır imajlar vermişler. VMware, VirtualBox, K V M gibi. E, bu açıdan da oldukça geniş bir kurulum e, imkanı sunuyor. Ayrıca kişisel kullanım için yine Microsoft Office alternatifi ve ücretsiz olduğunu vurgulayarak e, kişisel kullanım için de bir e, hizmet veriyorlar ücretsiz. Üye olup kullanabiliyorsunuz. Yine söylediğimiz gibi hem web tabanlı hem de masaüstü ya da mobil uygulamayla bu çalışmanızı yapabiliyorsunuz. Bu anlamda da e, değerlendirilebilecek bir tarafı da bu. E, şu ana kadar tabii şeyden e, biraz ortak dokümandan bahsettik. Bu dokümanı biraz daha ortak dosya paylaşımı ve dosya yönetimi e, diye geçtiğimizde aslında hani çok yaygın kullandığımız Google Drive, işte OneDrive, Dropbox var. Bunların açık kaynak alternatiflerine baktığımızda bize aslında ilk e, ownCloud karşılıyor herhalde. Bunu Google'a yazsanız çıkacak bir iki sonuçtan birisidir ownCloud. Bu alanda en eskilerden. E, aslında klasik bir e, hem sunucusunu hem de istemcisini gerek mobil gerek masaüstü istemcilerini size sunuyor. Birçok eklenti desteği var ve dosyalarınızı senkronize edebildiğiniz tek bir noktadan bunu bir sunucuya kurup farklı istemcilerinize kurduğunuz dosyalarınızı senkronize edebildiğiniz, senkronize edebildiğiniz, diğer kişilerle paylaşabildiğiniz eski altyapılardan bir tanesi. Yine fiyatlandırmaya baktığınızda Community Edition ücretsiz ama Enterprise'ın e, farklı e, fiyatlandırmaya sahip olduğu ya da yine e, kendi cloudlarından hizmet almak isterseniz belli bir fiyatlandırmaları mevcut. ownCloud'la beraber e, aslında araştırdığınızda bizi bir isim daha karşılıyor. O da Nextcloud. Daha önce Nextcloud'dan bahsetmiştik. Özellikle Nextcloud Talk tarafında. Fakat aslında Nextcloud'un e, çıkış noktası ownCloud'dan ayrılan bir e, ekibin e, devam ettirdiği bir proje. E, özellikle güvenlik anlamında biz daha e, güvenliği ön plana koyuyoruz diyerek e, vurguladıkları bir projeyle devam ediyorlar. E, aslında özellik olarak ownCloud'la temelde aynı dosya senkronize etme, dosya paylaşımı üzerine kuruldu. Fakat bu noktada e, e, özellikle e, Nextcloud kendi e, sadece e, dosya değil, işte Nextcloud Talk e, gibi, işte Groupware dediği farklı projelerle aslında kendi bir Nextcloud Hub dediği çözümünü sunuyor. Bu noktada e, hani tek bir çözüm yerine aslında bir çözüm ailesi sunmaya doğru gidiyorlar. Farklı alanlarda bahsettiğimiz birçok e, çözümü tek bir yerde birleştirmeye çalışıyorlar. Zaten kendi oluşturdukları plugin e, altyapısıyla da yine birçok farklı eklenti, özellik eklenebiliyor. Bu anlamda da e, Nextcloud e, özellikle değerlendirilebilecek ve şu anda bence ownCloud'dan ziyade Nextcloud daha yaygın olarak kullanılıyor. E, daha da aktif olduğunu e, söyleyebilirim. En azından kendi görüşüm bu yönde. Dolayısıyla bu da değerlendirilebilecek bir diğer alternatif.
Yine bu seriden devam edersek çok eskilerden bir alternatif Seafile. Ee, ben herhalde bunu on yıl önce falan ilk Raspberry Pi, Raspberry Pi, ilk Raspberry Pi bir, yani ilk Raspberry Pi'nin üzerine ben Seafile kurup kullanmıştım. Çok eskiden. Ee, öyle bir e, anısı var benim için. E, bu bildiğim kadarıyla e, çok eski bir e, proje. Hani ben o kadar hatırlıyorum. Daha da eski olabilir ama emin değilim. E, yine hem mobil hem masaüstü işlemcileri var. Yine temeline bir dosya paylaşım altyapısı ve şifreleme desteği ve benzeri e, çözümleri de size sunuyorlar. E, hatta direkt online dosya düzenleme, ortak çalışma gibi özellikler de eklenmiş durumda. Yine dosya paylaşma, dosyaları e, şifreleme, e, iki aşamalı doğrulama gibi birçok ekstra özellikleri de size sunuyor. E, yine ücretlendirmesine baktığımızda Community Edition ücretsiz kurabiliyorsunuz. üç kullanıcıya kadar size bulutta e, ücretsiz kullanım e, veriyor. E, diğer şeylerini farklı bir fiyatlama sunuyor. Dolayısıyla bu da ownCloud ve Nextcloud'un yanında değerlendirilebilecek bir diğer alternatif. E, bunlara da bir ek olarak Syncthing de yine kullanmadığım ama adını duyduğum e, değerlendirilebilecek bir diğer e, dosya e, paylaşım, işte dosya yönetim diyelim ya da bulutta dosya yönetim e, yazılımlarından bir tanesi. E, bu da yine e, araştırılıp ihtiyaca uygun şekilde kullanılabilir. Bu da adını duyduğum e, projelerden bir tanesi. Biraz da e, aslında bu özellikle yazılım tarafında bu tür e, detaylara girdiğimizde çok fazla ortak çalışma aracı var. Yazılım geliştirme süreçlerine özel olarak. Ama bunların en genelinden aslında baktığınızda e, geliştirilen kaynak kodların e, takibi, e, kod versiyonlama, e, kaynak kod versiyonlama gibi. Bu noktada herhalde e, Git e, protokolü artık dünyada standart oldu. Çok S V N'i duymuyoruz. Çok nadir. Daha çok Git kullanılıyor. E işte Git deyince aklımıza malum hep GitHub geliyor ama o tabii bir proje, e, şey, e, bir online e, proje, bir açık kaynak bir e, altyapısı yok. E, ama Gitlab projesi size Git'i açık kaynak implement eden projelerden bir tanesi. E, dolayısıyla bunu e, kendi sunucunuzda kurup e, bunun üzerinde e, Git e, kullanarak e, kaynak kod versiyonlama yapabiliyorsunuz. E, yine bu açıdan bulutta da hizmet veriyorlar. İsterseniz bulutta da bunu ücretsiz belli şartlarda kullanabiliyorsunuz. E, ya da e, indirip kendi sunucunuza gerek Community Edition'ı ya da Enterprise Edition'ı isterseniz e, ücret karşılığı onu da yine self-hosted olarak kendi sunucunuzda barındırıp kullanabiliyorsunuz. E, bu da herhalde Git konusundaki birçok alternatif arasında en öne çıkan, en yaygın kullanılanı diyebiliriz. Bu anlamda değerlendirilebilir.
Devam ettiğimizde sonlara yaklaşıyoruz. Özellikle anket oluşturma konusunda ilginç çözümlere baktığımızda herhalde buradaki en e, öne çıkanı LimeSurvey. E, bu konuda herhalde e, en eskilerden ve da en çok duyulanlardan bir tanesi. E, dolayısıyla bu da yine hem bulutta size hizmet sunuyor hem de Community Edition'ını indirip sunucunuza kurup kendi e, anket altyapınızı oluşturup gerek kurum içi gerek müşterilerinize ihtiyacınız neyse ona göre şekillendirip anketler düzenleyip bunların sonuçlarını değerlendirebiliyorsunuz. E, bu da güzel bir şey. Bir diğer çözüm de OhMyForm olarak e, incelenebilir. E, aslında bu biraz daha anketten ziyade Google Formlar e, benzeri bir e, form yapısı. Buradan belli bilgileri e, istediğiniz bir form oluşturup bu formu dağıtarak ilgili kişilerin doldurmasını sağlayıp bilgileri toplayabiliyorsunuz. Bu aslında Typeform isimli bir e, projenin, e, ticari bir projenin e, Telform isimli bir açık kaynak alternatifi geliştirilmiş. Bu Telform isimli açık kaynak e, projede sonlandığı için e, OhMyForm e, adı altında yeni bir projeyle bu çalışmaya devam etmişler. E, bu da oldukça kullanışlı duran, e, basit arayüzle, basit bir arayüzle form oluşturabileceğiniz e, kullanışlı bir altyapıya e, benziyor. Dolayısıyla form oluşturma noktasında bunu da değerlendirebilirsiniz. E, ve geldik son e, yazılımımıza. Aslında e, bu bir diyagram çizme çözümü. Bunu hep Draw nokta i o diye biliyorduk. Fakat ismi artık değişti. Diagrams nokta net oluyor ama ben hala Draw nokta i o diye e, bunu aslında <laughs> isimlendiriyorum. Kendi aklıma hep öyle geçti. Ve oldukça sık kullanıyorum günlük işlerimde de e, çeşitli görselleştirme amaçlı. E, en büyük özelliği birçok farklı yere bunu entegre edebiliyorsunuz. İşte Atlassian projelerine entegre oluyor. Kendi bağımsız masaüstü uygulaması var. Web tabanlı kullanabiliyorsunuz. Nextcloud'a entegre edebiliyorsunuz. Farklı projelere entegrasyon noktasında oldukça e, işlevsel. Aynı zamanda dediğim gibi bağımsız tarayıcınızın içinde çalıştırıp e, direkt sonucunuzu tarayıcıdan direkt e, export alarak istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bu da yine açık kaynaklı bir proje. E, isterseniz bunu kendi altyapınıza da kurup kendi altyapınızda da e, kullanabiliyorsunuz. E, böyle bir e, güzel avantajı var. Böylelikle uzaktan çalışma yazılımları serimizin son videosu olan ortak çalışma yazılımlarının da sonuna geldik. Ee, bahsettiğim bütün e, bu uygulamaları e, videonun açıklama kısmında görebilirsiniz. Ayrıca oradaki linkte orada e, önceki videolara ait linkler de var ve yine benzer şekilde paylaştığım diğer e, bütün eski yazılımlara ait linkler de mevcut. E, bu aynı zamanda serinin son videosuydu. İlk üç video diye e, başladığım bu seriyi biraz daha fazla şekilde tamamlamış olduk. E, aslında biraz e, araştırdıkça, yenilerine denk geldikçe bu bahaneyle ben de birçok yazılımı tekrar gözden geçirmiş oldum. Bu anlamda da çeşitlilik biraz arttığı için video serisi uzamış oldu. Umarım herkese faydalı olmuştur. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.